Ruhum ateş yoksa o gözler mi alem? Bilmem bu yanardağ ne biçim korla tutuştu? Ruhum ateş yoksa o gözler mi alem? Bilmem bu yanardağ ne biçim korla tutuştu? Pervane olan kendini gizler mi alem? Sen istedin ondan bu gönül zorla tutuştu Pervane olan kendini gizler bir alevde Sen istedin ondan bu gönül zorla tutuştu Güzel ışık alsana bir renge birim. Ay seç dedik kemre ne her şey silip kayboluyor yalnız o yeşil. gibi keskin ve çiçekler gibi ince Çehren bana uğrunda ölüm haz verince her gibi keskin ve çiçekler gibi ince Çehren bana uğrunda ölüm haz verince İçimdeki azgın devi Rüzgarlara attı Gözlerle günah işlemenin zevkini tad. İçimdeki azgın devi rüzgarlara attım. Gözlerle günah işlemenin zevkini tad. Gözler ki bir parçasıdır sende iladın. Düzensin, Sen öldürüyorken de vururken...